Karşıda ne var?
Oh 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 oh.
Bize Cypher yok diyecektim bir an. Varmış.
Of, hepsinde asil klasik var lan bunlara. Bir şey alın lan.
Hadi canım. Tabanca atsana kanka. Al lan. Tamam.
Oo, hem de mavilisi ha.
Ha, sarı istiyor mu?
Ya
Onda mermisi harcandı bak. İstiyorsan bunu al.
bir şey olmaz. Ben oğlum beş mermi bana yeter lan.
Eller ilk el birazcık yavaş oynayalım. Ee, karşı Cypher'a göre gidelim çünkü kıracak bir sova okumuz gibi bir şeyimiz yok.
Bir iş var kanka. Tamam yavaş oynayalım o zaman.
Kör almasın mı? Nasıl yapalım?
Yavaş oynayalım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Helal. Yunus gel. Ghost var burada. Al.
Aya bakalım.
Gel oynayalım bence ya. İlerlemeyelim mi?
Oyna ya.
Gel gel. A'ya. Sol temiz. Şu anda olmuş olabilir.
Sağdan gittim ben.
Kanka attım. Şu orbu da aldım mı? Bir iş arka sende kanka.
Mid iki var geliyor.
Arka yok gençler.
iki de orada aynen.
Kanka kör atıyorum bekle.
Mid'de.
Çocukların ben bir sesini kısayım da.
Ne güzel takım, herkes bir vurmuş.
Bak Yunus arkadan oynayacağım, şöyle yatacağım. Bak Cypher bu. Cypher bu.
Bu I S O amına koyayım.
Hayır yani yatıyor anlamında hani.
Ha ha. Gelebiliriz.
Körüm gitti. Sağdan gidelim kanka biz. En sağda.
Yavaşlatsanıza biraz.
O ne yapıyor lan?
Site'da kanka galiba yok. Ay.
Canım yok ya, silah var mı?
Bunun şerifi var, dikkat edin.
Bende can yok.
Gençler kimsenin canı yok ha. Çok güçlü canım karım.
Arkada arkada arkada.
Ve
Ben de arka gelmez diye arkaya gittim amına.
Çıkma kanka. Çık deyince çık. Döndü zaten adam.
Mantıklı olan.
Patladı. Elinize sağlık, patladı.
aldık aldık.
Bizden de kimse çekmedi zaten.
Aynen bizden bak, aynen paralara bak, herkes çekmemiş. Karşıda yarım yamalak bir çekmişler.
News at bakayım. Ha, buraya emin miyiz kanka? Cypher burada ya. Bence yavaş gidelim.
Ee, Breach C S ile bir deneyelim.
Yavaş gidelim.
Aynen.
Ben A'ya bakıyorum. A arkasındayım. Girmezsiniz diye düşünüyorum oraya.
Çarşıda adam var.
Smoke isterseniz söyleyin.
Kanka çarşı bir.
Bir tane fake'ten çarşıya atıyorum ben.
Bakma bakma bakma. Bir de bir oynayalım. Yunus vur onu kanka.
İki var burada. Burada iki var. İki var. Dönmemişler.
Bekleyin şey ulti.
İki ikiler.
Aim'im sağda Yunus.
Birisi B'den B'ye gidiyor.
Low side.
Öbürü de burada. B A boş şu an.
Gel A oynayın. Gel A oynayın.
A oynayın. Bomboş.
Cypher'ları low. Yok kanka, o B oyuncu.
Bir de dikkat kapıya.
Valla.
Ne? Ha.
Lazım olur.
Bu da benim çocuklarım.
Hanım hanım bunlar benim çocuklarım. Kan ses verildi.
Bence de demeyelim ya. Ya dibinde.
Kanka Q atıyordum. Şey Gekko'yu <laughs> gönderiyordum.
Bizim base'e attı.
Kim ya?
Ay smoke çıktı bak.
Ay öyle götten girersin.
Çarşı tamam.
Almayacağım ya skill'leri yerden.
Kanka birinizi isteyin de atayım.
Bir hafif dağınık oynayalım beyler.
Al kanka Cypher. Sızdım ben buraya. B boş. Ama tuzaklar var kanka, haberin olsun. Tuzakları geçtim.
Kamerasını kırdın mı?
Hı? Yok, kamera açmadı ki kırayım.
Kamerasını kırdın mı?
Main tarafı trap var, unutmayın.
Gekko ultin de var.
Hı hı. Kamerasına bakıyorum da.
Sağ dip.
Elinize.
Bir tane de şöyle koyuyor galiba yukarı, bir de en aşağı koyuyor.
Kanka yerini değişmiş galiba ya. Önceki el böyle değildi.
A'ya oynarsak ulti basarım.
Hızlı ultiyle denerim şu A'yı.
Gelin oynayalım.
Gekko genelde sağda pompalıyla duruyor, haberin olsun.
Kanka sağa git, evet ben de onu diyecektim. Sağa gidersen daha rahat oynarız.
Tamam, sağa gideceğim. Direkt basacağım ultiyi. Sol temiz gibi. Sağ yakın yok.
Yolda da bulamam.
Sağ komple yok, geçtim.
Gel al şeyi.
Alacağım.
Ultiyi. Kankuş'ta atarsın.
Şunu alayım ben.
Ben kıracağım bize gelenlere.
seksen Sky.
Nereye gitti ya?
X de orada. Yapma şunu, yapma yapma. Sağda. Oğlum orada zaten pik sendeydi. Niye atmaya çalıştın onu?
Neyi? E'yi mi?
Evet.
Gelmesin diye kanka.
Oğlum eğimini koysan daha iyi değil mi? Gelmesin diye ne?
Gelmesinler oğlum.
Mantıken. Allah'ım.
Oğlum adam bana beni pikleyeceğini düşünmedim ki, o adam pikler diye düşündüm. E'yi attım. Kör olsaydı rushlayacaktım adamı.
Oğlum piklemez ki.
Skype bekliyor.
elli canım kaldı lan. Yunus Yunus. Arkam var. Geldi.
Çözmüyordu, çözüyor şu an.
Çözmüyorlar şu an.
Tek atamadım ya. Ya bombayı yedim ben kanka. Sayda girmeden elli canım kaldı benim. Paran yok mu lan, var.
Valla.
Mama ne yiyorsun lan?
O karpuz.
Pikliyor mu bura kanka?
Ee, biraz bekleyince açılıyor. Gekko açılıyordu.
Buradan ben bakıyorum. Gekko var sadece.
Sayda atıyorum körü.
Oraya giremeyiz gibi.
Ulti atayım mı? Gel kanka. Side'ın içi boş.
Dur yetmiş iki Clove.
Diğer taraftaydı büyük ihtimal.
Arka olabilir ya.
Arkadaydı.
Ya! A P alsana kanka. Beni izleyen var mıydı? Yunus adam önümde kanka, bak gel bir. Gel bir. Bak adam burada kanka. A P ile tıkladım, ölmedi adam. Burada adam.
<laughs> Demek ki şöyle vurmuş olabilir misin kanka?
<laughs> Büyük ihtimal kanka.
<laughs>
Atacağım A P'yi.
Eyvallah.
Abi ben oynamayayım ya.
Oyna.
Şuradan bir bir götünü sikeyim.
Kaldırayım mı seni?
Yok yok. Nereye kaldırıyorsun?
<laughs> Yok yok diye.
Kamera attı sol üstte.
Ya hiç.
Ne almayacağım A P'yi. Eee, el.
Elimden oynamam.
Burada lan adam.
İyi. Hı hı. Aradaydı adam.
Versene kanka onu. <laughs> Eyvallah. Kanka sen oynayamadın bunu. Şimdi sıra bende.
Bir vurdum ibne.
Ben de bir vurmuştum kanka.
Beraber bakıyorlardı pike.
Bana ne? Ben de bir vurmuştum.
<clears throat> Ben ultiyle gidiyorum ya sikerim.
<laughs> Ya. Kanka Omen ulti bassın geçsin sayda. Hangisine gidelim? A mı B mi?
Kanka B
B gidek ya.
B'yi bir
B'yi bir oklayayım ben.
oynayabilirsiniz bensiz.
yoklayayım ben.
Ben de kapıyı tutarım. Tek girişler olur.
Clove geçti. Vurur. Ya geçemedi öldün ya.
Ne oldu bebeğim?
Orta boş.
Kanka sağda var. Mid sağ. Geri kaç. Bizim Reyna ölecek ya. Reis de oynardı Reyna.
yüz on dört race. Alırsınız beat.
Diğer low.
Eline sağlık.
Patla gel, patla, ağzıma patla. Gel Yunus.
Hmm. Ne abim?
Sıra sende.
Ver.
Ben kill alamadım. Ha Odin mi ya? Odin'i almasa mıydın?
Geçti. Şey geçti. Cypher geçti.
Raise off. Bacağından yedi götü.
Solda ya ibne. Kuruyorum bombayı.
Nereden adam ha?
Bir tane de biz vurak arada.
Bir deneme.
Kanka kalmadı ki adam.
Kanka gelin A'ya ulti basayım, gel gel.
Şeyi. Reis'i bacağından vurdum. yüz yirmi. Gekko'yu da götten
Kanka Reis'e ben de yüz yirmi vurdum. Ha Sky belki can vermiştir.
yüz yirmi vuramazsın bir daha.
Vurdum.
Oğlum zırhı kırıldım lan. Zırhını kırdım ben onu.
Tamam, Sky canını yüz yaptıysa kanka yüz yirmi vurabilirim.
Ha öldürdün ama.
Öl yüz yirmi ile öldürdüm evet.
Ha tamam. Okey. Ben ölmedi zannettim oğlum.
üç vuruş atmışım. Sol temiz gibi kanka, gel.
Solda birisi yok şu an. Side içi olabilir.
Gel sahada atlamıyorum. Canı yok çünkü. Aa burada var sağda.
Arka var. Arka geldi.
Ne oluyor oğlum?
Ya.
Ne oluyor abi? Nasıl verdik bu, bu fight ya?
Ulti varken öldüm ben elimde.
Yine taşlarına yaydı herhalde herkes. Bir anda A P P ile ortada kaldım amına koyayım.
Rush... Rushladılar galiba ya. Yo, arkadan geldi kanka. İki kişi rushladı. Onu öldü. Biri arkalandı. Ben de ultideyken öldüm.
Nereye gidelim? Ben bir tutmam.
Ne siktir et ya.
Kanka asil klasik atar mısın?
Al kanka, bende var.
Ha, istedim ya, attım onu.
Hangi mavi beyaz mı? Sarı mı? Hangisini istiyorsan al.
Sara.
Ya oğlum yapma şunu ya. İğrenç bir insansın sen ya.
Ne yapayım oğlum ya? Allah Allah. Karpuz yedim yaptım, ne oldu?
Lan karpuzda da geğirmezsin ya. Bir de kusacakmış gibi geğiriyor ya.
Geğiriyorum ben.
Baloncuklu baloncuklu geğiriyor.
Biz de böyle. Burada şey kamera buraya.
B var.
Döndüm ben beye.
Aman dönsen.
Senin midi bıraktın Cypher'ın mid sızmış amına koyayım.
Bekleyin. dört ve iki oynayalım.
Kanka burada dibimde. İkisi de burada, ikisi de burada yakın. Hello.
doksan yedi canı bir ya.
<laughs> Yunus.
Gel
Kanka adamın
Vuramıyordum amına koyayım.
sana salayım.
şerifini alsana.
Hızlı rotate atarsın.
Seçtin mi kanka?
Oğlum şerifi adam aldı ya.
Alsın. Çok da umurumdaydı. Kanka bu silah cenabet amına koyayım. O yüzden.
Hmm. üç A mı?
Ee, tüneli şey tutsun, bridge tutsun. Ben side dışı kalacağım. İki tarafa da yardıma gelirim.
Mid tehlikeli,
B var.
Mid var. A tarafı mid var.
mid tehlikeli.
Yani döndüm b'ye.
yüz dört say.
Gözüküyor mu lan?
Gözükmüyordu. Adam vardı anasını amına koyayım.
Oo. Sağ yakın.
Altımdaymış lan adam.
Ya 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 ya.
Outlaw çekmeseydim oynardım ben var ya.
Niye amına kodumun oğlu niye buraya geldi? Niye buraya geldi ki yani?
Ya Cypher'ı güya tek bırakalım, tutar o. Biz de üç B A yapalım.
Gelmese alacaktık round'u. O bizde otinci varmış.
Oğlum bunlar çekti, ben çekemiyorum.
Gekko ultisine dikkat beyler.
Niye çekemiyorsun?
Aram yok.
Tüneli boş bıraktım. Haberin olsun ama.
Okey. Minik dikkat.
Mit var, mit var, mit var. O nasıl ölmedi lan?
Rica ederim.
Lan!
Bir, bir de korudum da kanka kaç defa koruyayım?
<laughs>
<laughs> Aa. Aa.
Hayda kardeşim.
Aa.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Ben çekmem.
Kanka B yine tek kaldı. Ben direkt B'ye geçiyorum o zaman.
Ha B'yi tekleriz ya. Sen midde kal. Kapı kapatılsın. B'yi tekleriz.
Bayağı körler var.
O mid kalabalık.
Mid yakın. Ona dikkat.
B'de var. Mid'de var. B'de var.
Öyle kalsan ama.
Midde kanka.
yetmiş Gekko ile Clove. İkisi yetmiş.
Vuruşa bak ya.
Helal.
Helal.
Eline sağlık.
Helal.